Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? Sayın takipçilerim, ben sizleri çok özledim. Ee, bugün buraya bahçemize geldik. Biliyorsunuz burada inşaat yapıyoruz. Yani ufak inşaat yapalım dedik. Bir oda, sonra iki oda oldu. Yani ilerideki zamanda ya sizlerle aşama aşama inşallah paylaşacağım. Ee, biraz plansız oldu ama sonra inşallah iyi oldu diyelim. Ee, şimdi bugün buraya bahçeye geldik. Ee, gelmişken dedik ki bir mangal yakalım. Hakkınızı helal edin. Şimdi mangalımızı yaktık ve soğanlarımızı soymaya başlayacağım. Şimdi soğanlarımızı soyacağım. Zerzevatı yapacağım. Kurbanın e, ciğerinden ayırmıştım bir parça. Bakalım pişireceğiz. Bakalım yiyebileceğiz mi? Çünkü çocuklar çok sevmiyor. Bakalım. Yapacağız, pişireceğiz. Bakalım yesinler diye.
Az kedi
Burada kediler çok. İstemediğin kadar. Şöyle bahçemizi etrafı gösterelim sizlere.
Yok öyle bir şey sordum, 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 sordum.
Diğer taraftan mangalı yaktık. Burada da salatayı yapacağım. Yani biz buna soğan zerzevatı diyoruz. Videomu koydunuz mu? Videomu koydum, tekrar aldım. Çektim çünkü e, hata oluştu videoda. O yüzden bugün sizlere video atamadım maalesef. Ben de üzgünüm. Yarın inşallah. İnanın ki buranın havası o kadar güzel ki e, insan buraya geldiği zaman gerçekten eve gitmek istemiyor. Bizim evimiz de çok havalı. Ama tabii ki şehrin içinde diye. Ama burası yani temiz hava. Kötü olmaz yani buranın havası. Ama gerçekten burası açık. Açık hava diye. Ben çok seviyorum burayı. İnşallah en yakın zamanda burayı bitirip belki buraya taşınmayı düşünüyorum. Belki olabilir yani. Daha kesin bir şey yok. İlerideki zamanda belli olacak. Ee, buraya su alabilir miyim?
Evin içinde gelsene.
Ben oturarak iş yapmayı hiç sevmiyorum. Sayın takipçilerim, burası. Biz ikinci katı da çıkmayı düşünüyoruz inşallah. Ee, buraya da teras yapacağız. Ee, İnşallah ilerideki zamanda hep beraber göreceğiz. Biz buraya ikinci kata çıktık. Buradan e, bakmak için nasıl teras küçük mü büyük mü diye. Ama terasımız bence büyüklüğü iyi değil mi? İyi mi? Biraz evet, manzaramız da çok güzel. İkinci, şimdi birinci kat güzel ama ikinci kata çıkınca daha da güzel oluyor. Böyle. Bunlar da komşularımız. Komşularımız çok iyi insanlar. Gerçekten hiç bozulmamış insanlar. Diğer tarafta amcamgil. Böyle. Diğer ileride diğer amcam. İlerideki ev amcamgilin. Bize de buraya almayı nasip etti Rabbim. Amcamgilin biberi, patlıcanı orada ekmişler. Çok güzel maşallah. Şimdi sayın takipçiler, şişlerimizi, etlerimizi şişliyoruz böyle. Ama hava kararmak üzere. Yine karanlığa kaldık galiba. Karanlıkta hiç sevmiyorum böyle yapmayı. İki tane mi? Kediler de etrafımızda coştu maşallah. Burada soğan salatasını da hazırladık ama daha karıştırmadık. Yumuşamasın diye karıştırmadım. Birazdan karıştıracağım. Zamanı geldi mi? Şimdi sayın takipçilerim, bir taraftan şişleri saplıyoruz çünkü akşam olmak üzere. Bir taraftan künefe basıyoruz. Buyurun, künefeyi nasıl bastığımızı sizlerle paylaşalım.
İnsan iş yaptı ya.
İnce ince çabuk çabuk.
Yok ki ince.
Çabuk var var.
Normal.
İnce ince abla, ince ver bize ince.
Attı zaten yani.
Yenge şuradan yapsam bir şey olur mu?
Yakın şu salon.
Abi burası, biz önce burasını aslında balkon böyle düşünüyorduk. Sonra böyle direkt atınca şey.
Allah para da çıktı.
İsmail, İsmail.
Öbür tarafta da salon var mı bahçenin?
İsmail.
Arkada arkada o.
Yengeye getir.
Arkası daha geniş.
Şey gel köye gel.
Aleykümselam.
Azim versene şişi.
Nasıl yani? Aa. Bizde kalırsın. Bizde kalırsın.
Bunları da alalım.
Burada yirmi lira var.
Ahmet yarın almıyor.
Ne yapıyor?
Yok
Kaç tane?
Araba mı alıyor?
Yok Yenge sana diyor ki nasılsın Ahmet Yasin duymadı.
Ya işte
Ben söyledim sen duymadın. Ne yapıyorsun?
ya.
Nasılsın?
Yavaş ya.
Nasıl? Almanya'dakiler hepsi iyi mi?
Eskiden var.
Almanya'daydı, şimdi burada halamın yanında. Evin işine bak, görüyor musun?
Esma bilseydi gelirdi bence, değil mi?
Evet.
Önceden plan.
Vallahi haber vermiyor.
Önceden plan yapmış
Zaman zaman yeni zaman
Ha, İngilizce olur değil mi? Olur.
Abi çok
Geçici ehliyet verdi mi sana Yasin?
Hı?
Ya vermedi.
Çok yok yok.
E niye vermedin?
Onlar daha daha
Ne zaman alacaksın? Orada dediniz mi?
Nereye?
Baba bugün alacaktım.
çeviriyoruz mu şeyleri?
Ama orada değil.
İsmail bakıyor.
Ha?
Öyle mi?
Bakıyor Yusuf.
Gelirken kullan.
Yaşı bakalım.
He.
Ayran alacaktım. Geçen sene yılbaşında bir buçuk liraydı. Şimdi iki yirmi beş.
Etimizi hala saplamaya devam ediyoruz böyle. Diğer taraftan e, sebzeleri pişiriyor. Domatesi, biberi. Ama karanlık olmak üzere. E, ışıldak getirdik mi biz?
Arabada.
Ha, iyi iyi ışıldağımız var. Bugün e, işte kurbandan ciğeri ayırmıştım. Onu pişireceğiz. Bu arada abimgil geldi, kısmet abimgile de. Almanya'daki abim de ona da nasip oldu. Serpiyor. Ve işlerimizi koyuyoruz artık. Ha, koy koy. Hemen pişecekler zaten bunlar da. Koy onu. Ah, koy koy koy. Şunlardan da koy.
Bir tane daha sar orada.
İşte böyle. Ş şey kıyma getir, kıyma. Işıldağı da getirin. Koy onu.
Bir tane daha mı?
Sığar, evet.
Şöyle.
Tabii tabii koy. Ha.
Bir tane daha sar mısın? Nasıl?
Sığar.
Daha koyacağım.
Sonra
Tamam. Çevir
Apartman mı yapıyorsun burada? Apartman. Azdan burada özgürsün. Yani.
Gel.
Öyle. Gel burada oturun. He? Camiye mi geçtiniz ya? Buraya. Pişti. Pişirdik.
Biber var.
Namaza mı gitti?
Şimdi künefemizi çevireceğiz. Bismillah. Bizi çevirdik. Şimdi tekrar koyuyoruz.